Ve Hazreti Hüseyin bir gece 70 kişiden oluşan ailesini, yani Ehli Beyt'i topluyor. Hazırlanın, yarın gidiyoruz. Nereye Hüseyin? Küfe'ye, Küfe'ye. Bak mektup üstüne mektup gönderiyorlar, yalvarıyorlar, imam istiyorlar. Başımıza gel diyorlar. Bir çuval mektup. Hepsinin imzası var işte. Bu kadar insan yalan söyleyebilir mi? Hazreti Hüseyin alıyor ehli beytini ve tam yola çıkarken Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Hazreti Hüseyin'in yolunu kesiyor. Kurbanın olan Hüseyin'im, gitme gitme. <laughs> Gitme diyor, gitme. İnanma Küfe halkına. Onlar baban Ali nasıl yediler? Seni de, seni de, seni de tuzağa düşürür onlar. İnanma Küfe halkına. Hüseyin'im kurban olam gitme, kurbanın olam gitme. Karar karardı lakin Hazreti Hüseyin bu kadar isteğe cevapsız kalamam. Takdir ilahi neyse o diyecek. Abdullah İbni Ömer, kurbanın olam Hüseyin'im gitme, kurbanın olam gitme. Seni kandırırlar, seni tuzağa düşürürler, gitme. Hazreti Hüseyin karar karardı lakin ve gidiyordu. Tam Kerbela denilen yere geldiğinde bir de baktı ki etrafının askerlerle çevrildiğini gördü. İbn Ziyad denen o zalim komutan İbn Ziyad, o kahrolası Hazreti Hüseyin çocukları, kucağında bebeği, kız kardeşi Zeynep, hepsi orada. Birden etraflarının çevrildiklerini gördüler. Tam Kerbela'da. Çöl böyle. Ne bir gölgelik var ne çöl. Kerbela çölü. Etraflarına askerlerin orada geldiğini gördü ve tuzağa düşürüldüğünü anladı. Ve bütün bu mektuplar yalan mıydı dedi. Evet, evet dediler. Utanmaz, arlanmaz zalimler evet dedi.
Ve Hazreti Hüseyin dedi ki, bırakın bizi, geri dönelim, gidelim, geldiğimiz yere gidelim, bırakın. Kıymayın çocuklarıma, yavrularıma kıymayın. Hani istediğiniz bensem alın ama yavrularıma kıymayın. Ve kurumuş dudaklar susuz. Orada günlerce bekletildiler biliyor musunuz? Çölde. Zaten bir gün çölde 3 saat kal, susuzluktan bayılırsın. İbn Ziyad orada Hazreti Hüseyin emir veriyor oradakilere, ok atın diyor, kimse ok atamıyor. Askerin bir tanesi İbn Ziyad diyor ki Hüseyin'e ok at diyor, tam oku geriyor, Resulullah'ı görüyor. Çünkü o da Müslüman. Müslüman.
Sevgili izleyicilerimiz, yine bal gibi bir kampanyayla ekranlarınıza konuk oluyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın yine her zaman söylediğim bir şey var. Bal alırken neye dikkat edeceksiniz? Gerçek, hakiki, doğal bal olmasına dikkat edeceksiniz. Peki gerçek, hakiki, doğal balı nereden alabilirsiniz güvenli bir şekilde? İşte Türkiye Arıcılar Birliği tarafından üretilen, Arıcılar Birliği üyeleri tarafından üretilen balları sizlere bu ekranlardan aylardır gönderiyoruz ve kampanyamız devam ediyor. Enflasyona inat, zamlara inat, bizde zam yok. Yine aynı kampanya, yine aynı fiyattan 6. 7. ayımızı geride bıraktık. Her şeye zam geldi. Nakliyesi zamlandı, ambalajı zamlandı ama biz inatla fiyatımızı yine aynı seviyede tutuyoruz. Niçin? Herkes gerçek, hakiki, doğal bal yesin diye. Ve işte hep merak ediyorsunuz ya, bu balların üreticisi kim diye. İşte Hüseyin abimizi stüdyomuza konuk ediyoruz. Ta Sivas'tan bu karda kıyamette kalktı buraya kadar geldi. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Şimdi senin ismini hep duyuyor kıymetli izleyicilerimiz ama Balcı Hüseyin, Balcı Hüseyin, Türkiye'nin balcısı Hüseyin. Şimdi Hüseyin abi şunu özellikle sormak istiyorum. Ne dedik? Türkiye Arıcılar Birliği üyeleri tarafından üretilen balları gönderiyoruz kıymetli izleyicilerimize. Bu ballar nereden abi? Sivas yaylalarından.
Bu ballar Sivas Divriği Yağbasan köyünde ben arıcılık yapıyorum.
Evet.
Bu ballarım tamamen organik olarak orada yetişiyor. Kendi arılarımdan yetiştiriyorum. Hiçbir katkı maddesi yoktur. Hiçbir katkı maddesi olmaz.
Bunların garantisi benim. Müşterimiz memnun kalmadığı zaman tekrar geri iade edip parasını direkt kendim ödeyebilirim.
Gerçek, hakiki, doğal, katkısız bal gönderiyoruz kıymetli izleyicilerimize.
Kesinlikle.
Şimdi az önce söyledin ya, Sivas Divriği hangi yayla dedin abi?
Divriği Yağbasan Köyü.
Divriği Yağbasan köyünde Balcı Hüseyin abimiz. Oldu ki o tarafa yolu düşen müşterilerimiz oldu. Uğrayıp bir çayını içebilir mi abi?
Tabii tabii, uğrayıp çayımı içebilir. Balını da hediye olarak alabilir.
Bakın kıymetli izleyicilerimiz, hep söylüyorum ya, bizde her şey şeffaf. Yıllarca televizyon ekranlarında ballar satıldı. Akıllarınızda hep soru işareti kaldı. Ama yine söylüyorum, bakın biz Türkiye Arıcılar Birliği üyeleri tarafından üretilen balları gönderiyoruz sizlere. Ve Hüseyin abimiz de diyor ki ben diyor Sivas Divriği'deyim diyor. Yağbasan köyündeyim diyor. Arılarım da orada diyor. Peteklerim de orada. Ben de oradayım. Yolu düşen buyursun gelsin. Hem çayımı içsin hem de hediye olarak balını alsın diyor. İşte kıymetli izleyicilerimiz, ailece, çoluk, çocuk, bütün aile gönül rahatlığı içerisinde gerçek hakiki bal tüketmek istiyorsanız işte sizlere 5 kilo, tamı tamına 5 kilo bir teneke süzme çiçek balı gönderiyoruz. Bakın süzme çiçek balı gönderiyoruz. Ailece gönül rahatlığı içerisinde tüketeceksiniz. Benim hep söylediğim bir şey var. Ne olacak bu balı aldığınız zaman biliyor musunuz? Aklınız da rahat olacak, mideniz de rahat olacak. Afiyetle yiyecekler abi.
Afiyet olsun herkese. Kesinlikle.
Peki ben şunu özellikle sormak istiyorum abi. Niçin biz bunu tenekede gönderiyoruz?
Tenekede kargo için, bak kargosu sağlam oluyor. Millete dökülmeden, akmadan gidiyor. Rahat bir şekilde. Bak şöyle şu şekilde bir de şilink yapıyoruz.
Evet.
Üstünde tahlil kağıtlarımız var.
Şöyle göstermek istiyorum.
Her balımızın üzerinde tahlil kağıtlarımız var.
Bakın kıymetli izleyicilerimiz. Bakın şu şekilde geliyor sizlere. Dökülmemesi için, sağdan soldan akıntı yapmaması için eskiden dedelerimiz, ninelerimiz eve bal alırdı ya, böyle tenekelerde getirirlerdi.
Aynen, aynen, aynen.
Hem de teneke sağlıklı kıymetli izleyicilerimiz, onu da belirtelim.
Tabii şeye uygun.
Evet, artı bakın üzerinde tahlil ve analiz raporuyla birlikte geliyor sizlere. 5 kilo süzme çiçek balı, bu senenin sağımı Sivas'tan, Sivas yaylalarından.
Sen benim mendile yazdığım adamsın yüzbaşı.
Albay nerede?
Durun! Silahlarınızı atın!
Ben Sungurlar Timi Komutanı Yüzbaşı Serdar Mert.
Silahlarınızı atıp diz çökün!
Aga ne oluyor? Bunlar ne diyor ya?
Albay nerede?
Silahlarınızı atıp diz çökün! Bir daha söylemem!
Al al gel gel.
Ne oluyor lan? Albay nerede?
Yavuz Bey. Neler oluyor burada?
Yüzbaşı Serdar Mert. Sen ve doktor vatana ihanet suçundan tutuklusunuz.
Sen kimsin lan? Albay nerede diyorum sana?
Olay yerindeyiz Kuzgun. 6 şehit var. Albayın durumu ağır.
Albaya suikast düzenlendi.
Olamaz böyle bir şey.
Alın şunu. Saldırı var. Mevzi alın.
Aga araca.
Kaçıyorlar! Yakalayın!
Bu Meryem.
Aga bu kız var ya gerçekten acayip cesur ha. Aferin kız.
Albaya düzenlenen suikaste 2 subay ve 4 er şehit oldu. Albay, 1 subay ve 2 er yaralandı. Saldırgan kayıplara karıştı. Konuyla ilgili bilgileri size aktarmaya an be an devam edeceğiz.
Nasıl oldu bu? Albay komutanı almaya gitmişti.
Ya komutanım, bir celillenme gari.
Memiş. Çabuk bir telsiz bul bana. Hadi, hadi, hadi!
Ya bir dur gari komutanım. Albayı buraya getiriverecekler. Aha geliverdiler. Komutanım. Komutanım. Bir yol verin gari. Komutanım. Komutanım. Komutanım.
Ferman!
Aga asker kuş uçurtmuyor.
Belli ki albay burada doktor ha?
Aga, hakkımızda tutuklama kararı varsa ön kapıdan girmek sakat iş.
Şu yan kapıyı deneyelim doktor.
Yaralı var, yardım edin.
Yaralı mı var? Yaralı benim işim ya. Koş koş. Artık ne olmuşsa.
Ağır yaralı, hemen götürelim.
Heh. Evet, bir geri, bir geri.
Çabuk olun hadi.
Acele edin.
Hiç merak etme, hemen onu. Arkadaşlar alın arkadaşlar. Alın arkadaşı. Aman diyeyim.
Tamam, sağ olun.
Buraya albay getirilmiş. Hangi odada biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Allah yardımcınız olsun.
Ben bu adamları nereden tanıyorum? Neyse.
Ne oluyor?
Çeteler, teröristler basmış hastaneyi. Askerler, askerler koş, koşun, koşun yardım edin. Haydi koşun.
Memiş.
Komutanım. Komutanım beni boğuveriyordunuz az da.
Oğlum sen burada ne yapıyorsun lan ha? Oğlum dur be. Ağlama lan ağlama. Niye ağlıyorsun? Gel buraya. Ağlamanın sırası mı şimdi?
Kordon burada komutanım. Perişan halde. Şimdi de albayı getiriverdiler, burada ölü gibi yatıyor. Sizi haberler her dakika veriyorlar.
Anam, tavşan gelmiş. Ne yapıyorsun arkadaşım Memiş ya?
Terörist eskisi Akidiş. Benim ben Memiş. Bir diyeceğim mi vardı?
Ana seni kim üzdü ya la? Yok şaka yaptım. Gel gel. Gel buraya tatlım benim. Şaka yaptım şaka. Tamam bırak şimdi onu bunu. Çok önemli bir şey diyeceğim. Asıl konuya dönelim. Kordon nasıl arkadaş ya? Var mı gelişme?
Kordon her zamankinden daha da deli.
Memiş, albayı kimin vurduğu belli mi?
Ya haberlerde Ferman diye bir teröristten bahsediverdiler.
Demek ki şerefsiz ölmemiş ha?
Tabii ya. O adam Sungurların komutanı Yüzbaşı Serdar. Ferman'ı vuran yüzbaşı.
Alo? Bir ihbarım var.
Komutanım beni duyuyor musunuz? Komutanım. Benim Serdar. Komutanım.
Aslı'nın itirafıyla Sungurların başı derde girdi Serdar.
Biliyorum komutanım. Sınırda bizi karşılayan grup da bizi tutuklamaya kalktı.
Teröristlere silah verenler içimizdeki acem uşakları evladım. Temize çıkmak için pisliği Sungurlara yıktılar. Bize, silahlı kuvvetlere iftira atılıyor. Bizim onurumuzla oynuyorlar.
Silahları gördük komutanım. Hepsi bizim silahlarımızdı. İçimizde hainler var komutanım.
Bul o alçakları Serdar. Son görevin olsa da bu. Belki bu sana son emrimdir.
Rahat olun komutanım. Emrinizi yerine getireceğim.
Komutanım gelin gari.
Koçum, Celil'e durumu anlat tamam mı? Selamımı da söyle.
Keşke bir görünüverseydiniz komutanım. He, üzülüverecek şimdi.
Sonra uğrayacağım tamam mı Memiş? Tamam mı?
Tamam komutanım. He bak komutanım ben buralardayım gari. Bir emriniz bir şeyiniz olursa hemen deyiverin gari. Yeter.
Ya Memiş kundisi. Oğlum senin askerliğin bitmedi mi daha? Ne dolanıyorsun acaba buralarda? Dertsiz başına dert mi arıyorsun acaba sen? Neyse hadi görüşürüz.
Hadi koçum görüşürüz.
Güle güle komutanım.
Kaçmakla hata yaptın yüzbaşı.
Bana bak lan. Sen kimsin?
Kim miyim? Ben bu ülkenin emniyet sübabıyım.
Ulan sübap. Bu ülkenin halini görmüyor musun lan sen? He? Sen neyin sübabı oluyorsun lan he? Paslanmış acem motorunun sübabı mı he?
Alın bunları. Al!
Hop hop hop. Ne oluyor arkadaş?
Yere bas. Yere bas. Yürü lan.
Sizin gibi benzi solukları daha da çok görüverdik arkadaş. İş zora girince enik gibi kuyruklarını kıstırıp havlarlardı.
Mehmet!
Komutanım.
Kanımı size yedirmem arkadaş.
Ya aga indirelim mi şunları?
Suçsuzken suçlu mu olalım doktor?
Ne oluyor lan? Alın şunu. Alın şunu hadi.
Oynama lan. Dur.
Orta Doğu kaynıyor lan Sübap. Ülke ihanet sarmalı içinde. Ajanlar, hainler memlekette cirit atıyor lan. Haberin var mı? Ha? Yoksa sen mi yaptın bu işleri ha? Bana bak bana, eğer sen yaptıysan benden kork lan, tamam mı? Benden kork.
Aga, aga hadi gidelim hadi.